Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli takipçilerim. Annemin Örgü Dünyası, Selma Aydın YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı canı gönülden isterim. Evet hanımlar, hemen modelimize geçmek istiyorum. Videomuzu uzatmak istemiyorum. Sizlerin de modeli merakla beklediğinizi biliyorum. Çok güzel bir modelle geldim hanımlar. Bunun garantisini size veriyorum. Gerçekten bugüne kadar öğrendiklerimizi unutun diyorum sanki. Ama bu modeli unutmayın diyorum. O kadar güzel bir model. Evet hanımlar, ben şimdi hemen anlatayım. Tığım üç buçuk numara sevgili hanımlar. Siz dilerseniz iki buçuk numaralı bir tığıyla da yapabilirsiniz. İpim yine gördüğünüz gibi Alize Baby Best marka bir ip. Hemen neredeydi? Bakın yüz gram iki yüz kırk metre bir ip arkadaşlar. Diğer ipim de aynı şekilde Alize'nin bir ipi. Hemen modelimize e, geçiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ben zincirimi çekerken siz de kırmızı abone ol tuşuna basarsanız, yorum ve beğenilerle de bana destek verirseniz inanın çok çok mutlu olurum sevgili arkadaşlar. Evet. Hemen şimdi öncelikle beyaz ipimle başlayayım. Evet hanımlar, öncelikle zincirimizi bir çekelim. Ben size modeli anlatacağım için şöyle kısa bir zincir çekeceğim. Sizlere modeli anlatacağım. Evet hanımlar, bebek battaniyesi yapmak istiyorsanız yüz elli yüz altmış zincir normal gelecektir arkadaşlar. Ee, kısa görüyorsanız bir on zincir veya beş zincir daha fazladan çekin. Ee, bu battaniyemize biraz dolgulu bir battaniye modeli olacak sevgili hanımlar. beş bir renk, iki tane renk kullanacağız ya. beş bir renk, beş bir renkte iki tane e, ayrı ayrı renkten de ip alırsanız on tane ipten bu battaniyeyi, battaniye modelini yaparsınız. Evet, benim bu, e, bu kadar zincirim yeterli hanımlar modeli anlatmam için. Hemen modelin anlatımına geçiyorum. Tığımın başını doladım bakın. Hemen bakın birinci, ikinci, üçüncü zincirimi atladım. Dördüncü zincirime batacağım. Evet. Kaçırdım. Evet. Hemen dördüncü zincirimize battık. iki, iki çıkardım. Hemen sonra onun yanındaki iki, iki. Tekrar hemen onun yanındaki zincirlerimizin içine hanımlar bu şekilde ikide biten trabzanlarla önce iki sonra iki. Bakın.
Önce iki, sonra iki. Önce iki, sonra iki. Bu şekilde hanımlar zincirlerimizin zincirimizin üstünü tamamlayalım. Tüm zincirlerimizi iki de biten trabzanlarla bu şekilde tamamlayalım. Evet hanımlar, zincirimi tamamladım. Zincirimi diyorum, trabzanlarımı tamamladım. Şimdi sıramın sonundayım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, geriye döndüm. Tığımın başını doladım. Şu birinciye değil ikinciye batıyorum. Şu ilk ilmeğim zaten arkadaşlar bu zincirimdeki trabzan oluyor. Hemen şuradan da birinci trabzan, yani bu ikinci trabzan değil üçüncü trabzana batıyoruz hanımlar. Bakın ikide biten trabzan yaptım. bir, iki, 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 iki. ikide biten trabzan yaptık bakın. İp tığımın başını doluyorum. Bakın burada bir ilmek trabzan bırakmıştık. Hemen şu şekilde geriye dönüyorum. Bakın hanımlar, geriye dönüyorum. O trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle bir ilmek uzalt, uzatıyorum. Tekrar aynı noktaya bir daha batıyorum. Şu şekilde bir daha. Tekrar üç, dört, beş. beş kere aynı noktaya battım hanımlar ve hepsini birlikte topluyorum. Bakın. Tekrar tığımın başını doladım. Birinci trabzana değil ikinci trabzana batıyorum. Yine ikide biten bir, iki, üç. Bakın bir trabzan atladık. üç tane yan yana ikili trabzan yaptık. Tekrar tığımın başını doladım. Bakın bu bıraktığımız trabzana tekrar burada geriye döndük. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın hanımlar, hepsini bir topladık. Tekrar hemen bakın bir trabzan atlıyorum. İkinci trabzana ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Bakın hanımlar. Tığımın başını doladım. Bakın burada bir trabzan bırakmıştık. Geriye dönüyorum. İpimi, ilmeğimi uzatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere doldurdum. Hepsini bir topluyorum. Evet hanımlar, bakın sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Buraya sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Bakın şimdi yine bir tane atlayıp ikinciye batacağız. iki, üç. üç tane yan yana ikili trabzanımı yaptım. Tığımın başını doladım. Hemen buradaki atladığım yere batıyorum. beş defa fıstık yapıyorum bu şekilde uzatarak. Uzatıyoruz arkadaşlar. üç oldu. dört ve beş. Hepsini birlikte topluyorum. Sıkıştırıyorum. Tekrar başını dolayıp bakın bir tanesini atlayıp ikinciye batıyorum. bir, iki, üç. üç tane trabzanımı yaptım hanımlar bakın. Tekrar başını doladım, geriye döndüm. Bakın. bir, iki, üç, dört. Hep aynı noktaya batıyoruz doldururken. Hepsini bir topluyorum, sıkıştırıyorum. Ve tığımın başını dolayıp bakın burada kenarda bir zincirimiz var. Tepesine batıyoruz. iki, iki trabzan yapıyoruz. bir, bak iki, üç, dört zincir çektim, geriye döndüm hanımlar. Bakın hanımlar, hemen şöyle bir göstereyim. Bakın battaniye modelimiz çok şık, çok güzel olacak sevgili hanımlar. Fıstıklı ama bir görün nasıl olacak şimdi. Evet. Bu arada hanımlar hala kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerle bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Evet hanımlar, şimdi bakın şu birinciye batmıyorum. Dört tane zincirimi çektim. Birinciye batmıyorum. Buraya batmıyorum. Hemen şuraya bakın. İkili bir trabzan yapıyorum. Bir, iki, üç. Bakın tepelere batarak zincirde şuradaki trabzanların tepesine, şu arkadan görünüyor bakın. Trabzanların tepesine batarak üç tane trabzan elde ettik. Tığımın başını doladım tekrar hanımlar. Buradan bakın bu atlamış olduğumuz fıstık başına geriye döndük. bir, iki, üç, dört. Tekrar aynı yere batıyoruz. beş. Bakın hepsini bir topluyorum. Sıkıştırdım. Bakın hanımlar. Tekrar tığımın başını doladım. Bakın fıstık başına batmıyorum. Hemen önündeki zincire bir tane fıstık başına atlayıp ikincisine ikili trabzan yapıyorum. Bakın iki oldu. üç oldu. Bakın hanımlar, tığımın başını doladım. Buradaki atlamış olduğumuz fıstık başına döndüm. bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini bir topladım. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde devam edecek. Tekrar tığımın başını doladım. Bakın fıstık başına batmıyorum. Hemen önündeki trabzanın tepesine iki, iki. Tekrar iki ve üç. üç trabzanımı yaptım. Tekrar başını doladım. Bakın bu atlamış olduğumuz buraya hemen beş kere doldurarak fıstığımı yapıyorum. Bakın. Bunu üç kere doldurdum herhalde. Hemen tekrar düzeltelim. Bakın bir, iki, üç, dört ve beş. Ne kadar dolgun yaparsanız hanımlar o kadar güzel oluyor. Bakın hanımlar bu şekilde. Gördünüz mü? Saç örgüsü gibi bir model çıktı sevgili hanımlar. Tekrar başını doladım tığımın. Buradaki e, fıstıklarımızı da aynı şekilde arkadaşlar buradaki gibi yapacağız. Şimdi burayı tamamlayayım ben. Renk geçişi yapacağız. Evet hanımlar, fıstığımı tamamladım. Tığımın başını doladım. Kenardaki dört tane zincirimizin tepesine battım. iki, iki trabzan yaptım. Evet hanımlar, modelimiz bu.
Bakın saç örgü modeli hem önden hem arkadan çok şık ve güzel bir model hanımlar. Şimdi bir tane daha yapalım üstüne, öyle görün. Evet, şimdi diğer rengimi takıyorum hemen. Lilamı da taktım. Evet. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. Bir tane sıkıştırma yaptım. bir, iki oldu. üç, dört tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Bakın bu fıstık başına batmıyorum. Bu fıstık başına batmıyorum. Hemen şuraya tekrar ikincisine, tekrar üçüncüsünü yaptım. Bakın. Şimdi tığımın başını doladım ve fıstığımın tepesine başına bir, iki, üç, dört ve beş. Hepsini bir topladım. Bakın hanımlar. Tekrar bir tane daha göstereyim. Tığımın başını doladım. Bakın buradaki birinciye batmıyorum. Hemen şuradaki ikinciye ikili bir trabzan yapıyorum. Modelimiz bundan sonra artık arkadaşlar hep hep bir bir kendini tekrar ediyor. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi geride bıraktığımız bir tane şu trabzan fıstık tepesine batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Nasıl yapıldığını anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Sıkıladım burada. Hemen sevgili hanımlar. Bakın tığımın başını doluyorum. Hemen şu fıstık başına batmıyorum. Bakın şuradaki trabzanların tepesine. bir, iki, üç. Sonra tekrar geriye dönüp hemen buradaki fıstık başına batıyoruz hanımlar. Bu şekilde hanımlar yapılışı çok kolay. Neyse bunu da göstereyim. Belki anlamayan olur. Hemen bakın fıstık başına geri döndüm. bir, iki, üç, dört, ve beş. Evet hanımlar, hepsini bir topluyorum. Bir sıkılama yaptım zincir. Tekrar burada da aynı şekilde hanımlar, bakın buraya batmayacağız. Burada üç tane ikili trabzan yapacağız. Geriye döneceğiz. Burada fıstığımızı yapacağız. Tekrar buraya dönüş yapacağız. Yine burada üç tane bu fıstık tepesine atlayacağız. üç trabzanımızı yapacağız. Geriye dönüp fıstığımızı yapıp kenarda da e, ben şimdi hemen hazırlayayım burayı da geleyim hanımlar. Videomuz çok uzamasın. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Tığın başını doladım. Kenarda zincirimi tepesine batıyorum. İkili bir trabzan yaptım kenarda. bir, iki, üç, dört. Modelimiz yine aynı şekilde ama burada yine göstereyim hanımlar. Bakın. Tekrar tığımın başını doladım. Buraya batmıyorum bakın hanımlar. Hemen şurada trabzanımın tepesine iki, iki, tekrar iki, iki yapıyorum. Tekrar iki, iki. Bakın burada fıstık başını atlamıştık. Ki tığımın başını doluyorum. Geriye dönüp hemen fıstığın tepesine bir, iki, üç, dört ve beş. beş kere doldurduğum bir fıstık yaptım. Hanımlar dediğim gibi bu fıstıkları daha dolgun isterseniz altı da yapabilirsiniz. Tığımın başını doladım. Hemen bakın buradaki buraya atlıyorum. Hemen buraya geçiyorum. bir, iki, üç. Hemen şimdi tığımın başını doladım. Bakın atlamış olduğum fıstık tepesine geriye döndüm. bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini bir topladım. Tığın başını doladım. Fıstık tepesine atlıyorum. Burada üç tane trabzan yapıyorum. Evet hanımlar, burayı da bu şekilde yapacağız. Bakın çok şık, çok şahane bir modelimiz olacak. Ben şimdi burayı tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Tığın başını doladım. Bakın zincirimin tam tepesine battım. iki, iki aldım. Bir sıkılama zincir çektim. Evet hanımlar, bakın modelim tamam. Çok güzel oldu.
Bakın beyazım ayrı bir güzel, lilam ayrı bir güzel. Hanımlar, size bu güzel modelden battaniye modeli yapmak isterseniz, isterseniz üç renk yapabilirsiniz. Yani bir sıra beyaz, bir sıra ben şimdi lila yaptım. Üstüne farklı bir renk veya tek renk yapabilirsiniz. Böyle en güzeli bence iki renkten diye düşünüyorum. Şahsi fikrim. Çok güzel oldu. Bakın modelimizin önü de e, saç örgüsü, arkası da saç örgüsü. Modelimiz çok şık sevgili hanımlar. Çok güzel oldu. Modelimiz hep kendini tekrar ediyor. Size gösterdiğim gibi iki sıra bu şekilde lila, iki sıra beyaz giderek böyle güzel bir örgü elde etmiş olursunuz hanımlar. Hemen size ben bir farklı renkte hazırladım, onu da göstereyim. Bakın hanımlar, kırmızı ve beyazın uyumu bu da çok güzel oldu. Bakın hanımlar, bu şekilde de çok güzel oldu. İnanın hanımlar, astarsız battaniye olarak kullanabilirsiniz. Yani astar yapmanıza gerek yok. O kadar güzel ve kalın. Hani dolgusunu çok yaptığımız için. Bu altı dolgulu sevgili hanımlar. Bunu altı dolgulu yaptım nasıl olacak diye. Bu altı dolgulu. Bunu sizlerle birlikte yaptık bakın. beş dolgulu yaptık. İkisi de ayrı güzel oldu. Sizce ikisi de güzel mi? Hangisi daha güzel oldu sevgili hanımlar? Hangisi daha güzel oldu? Siz de bana yorumlarda belirtirseniz inanın çok mutlu olurum. Ee, bordo, pardon, e, lila beyaz mı güzel oldu? Beyazla kırmızı mı güzel oldu? Güzel olmuş. Bakalım ikisinden hangisini sizler beğendiniz? E, yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum sevgili hanımlar. Evet sevgili hanımlar, yeni bir videonun daha sonuna geldik. Tekrar yeni videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.